Evet değerli izleyenler, değerli emekliler, Mayıs'ta güzel haber var. Sizler için Mayıs'ta iyi haber var. Emeklimize Mayıs'ta 1724 TL başlıklı haberimde ne gibi müjdeler sizi bulacak sizlere açıklayacağım. Tabii ki yayınıma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, videoma beğeni atıp en az bir emekliye ulaştırmanızı istiyorum. Sesimiz daha güçlü çıkıyor. Emekli daha çok konuşuluyor ve artık emekliye adımlar atılıyor. Emeklilerin faturalarının dahi düşürmesi gündemde birkaç güne açıklanacak gibi. Ama en önemlisi birinci intibaktan sonra 1500 bandından 2900 bandına kadar emeklimize verilecek olan zamlar. İkinci intibaktaki emeklinin alacağı zammı tabii ki sizlere açıklamak istiyorum. Emeklimiz gerçekten mutlu. Emeklimiz umutlu. İşte bu vesileyle emeklimize çok iyi bir müjdemiz var. Emeklimize önemli bir müjdemiz var. Emeklimiz Mayıs'ta belli bir zam profiline kavuşacak. Ücretler seviyesine ulaşmak adına emekliye gerçekten iyi adımlar atılacak. Emekli Mayıs'ta 1724 TL bandında maaşa kavuşuyor. İşte bu çok önemli adım. Çünkü emekli bu zammı nasıl alacak? Şimdi konumuza geçelim. Emekliler Mayıs'ta ikinci intibaka şu şekilde gerçekleştirilecek. 1. Emekli 1600 bandındaki emekli için ilk aşama şu anda tamam gibi ama bir aşama daha var kabul edilirse. Birinci aşama şu: nasıl 1000 TL'lik maaş 1500'e kavuştuysa 1600 TL'lik maaşın 2000 bandına gelmesi ikinci sıradaki emeklilerin, ikinci dönemdeki emeklilerin de bize zam yok mu söylentilerine son verdirecek. İşte emeklinin yarısını kazanıp yarısını küstürmek yok diyecek hükümet. Emeklilik reformunun asıl sac ayaklarından birisi de bu. Bireysel emeklilik sistemini güçlendirilmesi ve bunun yanında emekliler maaşlarında tolere edilecek bir zam ve emekli maaşlarını asgari ücret bandına çekme arayışı. Muhalefetin elinden emekli eleştirilerini alma arayışı. İşte değerli izleyenler, emekliler için start verildi. Çalışma Bakanımız ve Hazine Bakanımızın ard arda açıklamaları oldu. Emeklilik reformu açıklamaları daha dün gibi aklınızda, 1,5 ay geçti ama şu sözcük geçti. Hazine Bakanımız şunu söyledi. Bu yasayı acil çıkarmalıyız. Bu yasayı ivedi çıkarmalıyız. İşte bunları bilen ve bunlarla karşılaşan bir nesiliz. Evet değerli izleyenler, emeklimizin ikinci kısmı, emeklilerimizin ikinci dönemi, ikinci bahar denecek şekilde ilk bahar yaşandı Nisan'da. Nisan'da intibaklı maaşlar emekli maaşlarında kesin yatıyor.
1600 bandındaki bir emeklimizin 1600'den asgari ücreti çekilmesi 724 TL. Sürpriz mi? Hayır. Büyük bir kararlılık var. Eğer sürpriz olmazsa, büyük bir sürpriz olmazsa gerçekleşecek. Yani gerçekleşme olasılığı %90. 724 TL. İkinci sırada 1000 liralık bir ikramiye var. 1000 liralık ikramiye artı 724 emeklinin maaşında ciddi bir artışa neden olacak. Emeklinin maaşında güçlü bir artışa neden olacak. 1724 TL Mayıs'ta emeklinin elini gerçekten rahatlatacak. 1600 bandındaki emekli 1500 TL'ye kadar olanlar zam mı aldı, intibak aldı, biz niye görülmedik diyemeyecek. Çünkü onu da görecekler ve diyecekler ki eğer emekli senin de yanındayız. İşte bu çok güzel adım, bu önemli bir adım. Evet değerli izleyenler, emekliler coşuyor, emekliler coşuyor, emekliler yoğun bir şekilde haklarını ve hakikatteki isteklerini, yerleşen ve gerçekleşen taleplerini gördükçe mutlu oluyor. Bu coşku bundan emeklisi memnun eden ülke, ekonomisi memnun edilir. Emeklisini memnun eden ülkenin her şeyi memnun edilir. Emekliler işte bu vesileyle devletin ve hükümetine teşekkür ediyor. Mayıs'taki zamla piyasa coşacak, ekonomi coşacak. İşte bunlar ne güzel adımlar, işte bunlar ne iyi adımlar. Gerçekten değerli izleyenler, ilk intibakta 1500 bandına kadar çekilen emekliler, ikinci intibakta 2000 bandına kadar çekilen emekliler, 2000 bandından asgari ücret seviyesine çekilen emekliler, asgari ücret seviyesinin üstündekilere de orantılı küsmeyin zammı diyebileceğimiz 150'lik orantılık bir intibak. İşte bu bütün emekliyi memnun edecek. Emekliler memnun oldukça bizler de memnun olacağız. İşte bu güzel adımlar hepimizi memnun ediyor. Bu güzel adımlar bizleri sevindiriyor. Bu güzel adımlar emekliyi ihya ediyor. Değerli izleyenler, bu atılımları, bu karşılaşmaları, bu adımları yüceltmeli ve onore etmeliyiz. Emeklinin hakkını emekliye teslim etmeliyiz. Emekli gerçekten çok vefakar. Emekli çok cefakar. İşte değerli izleyenler, budur emeklinin, budur emeklinin hali, budur emeklinin gücü, budur emeklinin bundan sonraki döngüsü. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir haber, yepyeni bir dönem ve yepyeni bir ışık aslında.
Emekliler Mayıs'ta yepyeni bir dönemle karşılaşacaklar. Emekliler bu dönemde yepyeni bir adımla karşılaşacaklar. Emekli Mayıs'ta çok farklı bir döneme yelken açıyor. Emekliyle daha güçlü yarınlara koşuluyor. Emekli Mayıs'ta daha mutlu olacak. Çünkü 1500 bandına kadar olan zamlar alınca 1600 TL, 1700 TL, 1800 TL, 1900 TL alan emeklilerden eleştiri aldık. Bize niye yok dediler. Aman dedik, emeklilik reformunda varsınız. Öncekilerin erkene çekilmesi salgın nedeniyle onların maaşı biraz daha düşüktü ve acil ihtiyaçları vardı. Ama sizleri unutan yok ki Mayıs'ta sizler de zam alacaksınız. İkramiye artı 724 TL'yi bulan 1600 bandındaki emekli eğer 2000 bandı yerine asgari ücret teklifi kabul görürse, çünkü 2000 bandı kesin ama asgari ücrette diretiliyor. İşte bu gerçekleşirse 724 bandı, eğer gerçekleşmezse 1400 TL'lik bir artış gerçekleşecek. 1400 TL ve 1724 TL arasında çok fark olmasa da emekli için bu fark. 324 TL fark. 1700 TL alan bir emekli Mayıs'ta 2000 bandına kadar olan da 300 TL zam alacak. 1800 TL alan emekli normal intibak olursa 200 TL alacak. 2000 bandına gelmek için 1900 TL alan bir emekli 2000 bandına gelmek için 100 TL zam alacak. Ama asgari ücret formülü, asgari ücreti çıkaralım teklifi gelirse 1600 TL alan 724 TL, 1700 TL alan 624 TL, 1800 TL alan 524 TL, 1900 TL alan 424 TL, 2000 TL alan da 324 TL alacak. İşte değerli izleyenler, hayat devam ediyor, zorluklar devam ediyor. O zaman ne yapacağız? Vakit geçirmeden emekçiyi destekleyeceğiz, emekliyi destekleyeceğiz. İşte bu da böyle olur. Somut adımla olur. Böyle güzel adımlarla olur. Emeklilik reformu gibi işte iştah açan ve faydalı adımlarla olur. Değerli izleyenler, yepyeni bir dönemin ayak sesi bunlar. Emekliyi düşünen sesin, yüreğin, evet kalp atışı bunlar. Emekliyi anlayan hükümetin kalp atışı bunlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın halkıyla bütünleşmesinin adı bunlar, adı. Felaket tellallarına bu destekler evet çok iyi oluyor. Felaket tellalları sus pus oturuyor. Emekli desteklendikçe vatandaş, halk seviniyor. Devletimiz evet seviniyor ve daha güçlü yarınlara koşuyoruz.
Evet değerli izleyenler, emekli memnun oldukça piyasa coşacak. Emekliye gerçekten Mayıs'ta 1500 bandı ve 2900 bandına kadar olan kısımda bir zamlanma gerçekleşecek. Normal Temmuz zamlarını da alacaklar ama Mayıs gerçekten emekliye iyi gelecek. Mayıs emeklinin yılı olacak. İşte bu vesilelerle yepyeni bir dönemin ayak sesi bunlar. Emekliye gelen bu güzel adımın ayak sesi bunlar. İşte değerli izleyenler, bu güzel adımlar hepimize moral olsa gerek. Bu güzel adımlar hepimize bir etken olsa gerek. Emekli Mayıs'ta çok mutlu. Emekli Mayıs'ta gerçekten neşeli. İşte hak eden emekli gerçeği görüyor. Değerli izleyenler, İnşallah bir dahaki programda sizlerle tabii ki beraber yepyeni bir konuyu daha işleyeceğim. Lütfen kanalıma abone olun. Bu coşkuyu beraber yaşayalım. Emeklinin sesini tüm dünyaya duyuruyoruz ve daha da çok duyuracağız. Beni izlemeye ve beni takip etmeye devam edin. Kanalıma abone olun.